Yurt genelinde beklenen hava durumuyla gecenin en düşük ve yarın günün en yüksek sıcaklığı şöyle olacak. Marmara bölgesi parçalı bulutlu, Sakarya ve Bilecik gök gürültülü sağanak yağışlı. İstanbul on üç yirmi bir, Bursa on yirmi üç, Kocaeli on iki yirmi üç, Balıkesir sekiz yirmi beş, Sakarya on bir yirmi üç, Tekirdağ on dört yirmi bir, Çanakkale on dört yirmi beş, Edirne on üç yirmi beş, Kırklareli on bir yirmi üç, Yalova on iki yirmi, Bilecik on yirmi bir derece. Ege bölgesi parçalı az bulutlu. İzmir on altı yirmi sekiz, Manisa on dört yirmi dokuz, Aydın on dört otuz bir, Denizli on beş yirmi sekiz, Muğla on bir yirmi yedi, Afyonkarahisar ve Uşak dokuz yirmi dört, Kütahya yedi yirmi iki derece. Akdeniz bölgesi parçalı az bulutlu, Adana ve Osmaniye gök gürültülü sağanak yağışlı. Antalya on dokuz yirmi yedi, Adana on beş yirmi dokuz, Mersin yirmi bir yirmi altı, Hatay on yedi yirmi sekiz, Kahramanmaraş on beş yirmi sekiz, Osmaniye on yedi yirmi sekiz, Isparta on bir yirmi altı, Burdur on iki yirmi beş derece. İç Anadolu bölgesi parçalı çok bulutlu. Ankara on yirmi dört, Konya on dört yirmi yedi, Kayseri dokuz yirmi sekiz, Eskişehir on bir yirmi iki, Sivas sekiz yirmi üç, Yozgat yedi yirmi iki, Aksaray on iki yirmi altı, Niğde on iki yirmi yedi, Nevşehir on yirmi beş, Kırıkkale on iki yirmi beş, Karaman on iki yirmi yedi, Kırşehir on bir yirmi beş, Çankırı sekiz yirmi dört derece. Karadeniz bölgesi parçalı bulutlu, Batı Karadeniz'de Samsun, Amasya ve Sinop gök gürültülü sağanak yağışlı. Samsun on bir yirmi iki, Trabzon on iki yirmi, Ordu on bir yirmi, Tokat sekiz yirmi dokuz, Zonguldak on dört on sekiz, Çorum sekiz yirmi dört, Giresun on bir yirmi bir, Kastamonu altı yirmi, Düzce on yirmi, Rize on bir yirmi iki, Amasya on bir yirmi dokuz, Bolu sekiz on dokuz, Karabük on yirmi, Sinop on iki yirmi iki, Bartın sekiz yirmi, Gümüşhane beş yirmi beş, Artvin yedi yirmi beş, Bayburt beş yirmi üç derece. Doğu Anadolu bölgesi parçalı bulutlu, Kars ve Ardahan gök gürültülü sağanak yağışlı. Erzurum beş yirmi, Van sekiz yirmi, Malatya on üç otuz, Elazığ on bir yirmi yedi, Ağrı altı yirmi iki, Muş ve Hakkari on yirmi dört, Bitlis on yirmi iki, Kars dört on dokuz, Bingöl yedi yirmi altı, Erzincan dokuz yirmi beş, Iğdır on üç yirmi altı, Ardahan iki on dokuz, Tunceli sekiz yirmi yedi derece. Güneydoğu Anadolu bölgesi parçalı az bulutlu. Gaziantep on altı otuz, Şanlıurfa yirmi bir otuz dört, Diyarbakır on beş otuz dört, Mardin on sekiz yirmi dokuz, Adıyaman on altı otuz üç, Batman on beş otuz dört, Şırnak on dokuz otuz, Siirt on altı otuz üç, Kilis on altı otuz bir derece. Bazı dış merkezlerde gecenin en düşük ve yarın günün en yüksek sıcaklığı ise şöyle olacak. Washington on beş yirmi üç, Londra on yirmi bir, Bakü on beş yirmi dört, Bağdat yirmi dört kırk, Tahran yirmi üç otuz yedi, Kopenhag on on dokuz, Sydney on beş on dokuz derece.